Evet. Evet. Hadi gel şimdi. Elini veriyorsun.
Bora! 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 Bora!
Ha, ne yapıyorsun sen ya? İmdat, çocuğu kaçırıyorlar.
Ya tamam bayan, ben kendi oğlumu kaybettim de onu montundan o sandım. Allah'ım bir oğluna sahip çıkamadık ya. Neredesin be oğlum? Allah'ım buldur şunu bana. Bora! Oğlum aklımı çıkardın. Neredesin sen ya? Ha, bundan mı istiyorsun sen? Alalım mı bundan? Tamam tamam, alalım bundan. Al bakalım.
Hayatım ne oldu?
Ben Çınar Berk'e doğum günü hediyesini verecektim de onu bekliyorum.
Ne aldın? Anladım. Sürpriz.
Oğlum, bu da benden. Baba yadigarı. Bundan sonra Çınar Berk'in olacak.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Necip Bey, bu çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Ne kadar düşüncelisiniz Necip Bey.
Bu da anneannesinden.
Bu nedir?
Ne zamandır Çınar Berk'e bir Arap atı almak istiyordum. Bu safkan tayı görünce dayanamadım, aldım. Çınar Berk hayvanları çok sever. İnşallah beraber büyürler.
Bak, bu çok güzel bir hediye. Teşekkür ederiz.
Hediyenizden haberim olsaydı ben de size iştirak ederdim. Muhasebeden size zorluk çıkarmadılar mı?
Kendi paramla aldım Necip Bey. Çınar Berk'in doğum günü için biraz para biriktirmiştim. Gerdanlığımı elden çıkardım.
Ceyda'cığım üzülme. Çıkmazsa yenisini alırız.
Tamam Reyhan abla.
Tibet. Merhaba. Ben Reyhan. Necip Ilgaz'ın kız kardeşi.
Ben de...
Merak etme. Seni tanıyorum. Çınar her şeyi anlattı.
Ailemize hoş geldin.
Merhabalar.
Ah, Çınar Berk'in doktoru Faruk Bey. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çınar Bey.
Faruk Bey, ben de sizi bekliyordum. Gelemeyeceksiniz sandım.
Pastayı kaçırdım galiba ama bugün çok hastam vardı.
Olsun, mühim değil. Önemli olan gelmenizdi.
Teşekkür ederim. Ha, unutmadan. Buyurun.
Çınar Berk'in iyileşmesinde emeğiniz çok büyük. Sizi burada görmek bizi memnun etti.
Ben de çok mutlu oldum. Toprak Hanım arayınca